Fenerbahçe neden bir futbol takımı değil de bir futbol grubudur? İşte bunu bir takım koçu, bir bezgin <laughs> Fenerbahçeli ve aynı zamanda bir Scrum Master olarak değerlendirdim. Her şeyden önce ben bilincinden biz bilincine geçilemediğini görüyorum. Yanı sıra dominantlığıyla bilinen Ali Koç'un, yani burada otoriter sponsor diyebiliriz takım koçluğu çerçevesinde, kendisinin takım lideri olan antrenörün görev ve sorumluluk alanına karışmıyor olmasını bekleriz. Sistem bilinci olmalı bir takım içerisinde, yeni görev ve zorluklara açık olmalı. Takım her zaman gelişime açık bir organizasyon ve yapıdır. Bir takım üyesinden neler beklendi, diğer takım üyeleri tarafından net şeffaf bilinir olmalıdır. Takımın hedeflerinin belli olması, şeffaflık çerçevesinde aktarılması ve bunun güven yardımlaşma çerçevesinde olması, herkesin birbirine hesap verebilmesi, yani yeri geldiğinde takımın ihtiyaçlarını, hatta çıkarlarını, bireysel çıkarların önüne her zaman koyuyor olması kişilerin, iletişimin tonu, eleştirinin kabul edilebilirliği, bağlılık, sinerji, yeni görev ve zorluklara hep açık olmak, tüm bunlar önemli. Yani dolayısıyla demek istiyorum ki başkanım, siz hedefler koymuşsunuz ama takım henüz takım olamamış. Yıldız oyuncuların alınması önemli değildir. 5 farklı kişilik tipi bulunur bir takımda ve bu 5 farklı kişilik tipinin de üleştirilmesi gerekir. Gerekli görev ve sorumluluk alanlarına, mevkilere. Bunun dışında tabii takım içerisinde rekabet kabul edilebilir değildir. Bu da birlikte yaratan takımın önündeki en büyük ketlerdendir. Adaptasyon ve bu gelişim göstermek için çok önemlidir. Konfor alanının dışına çıkıyor olmak gereklidir. Bir takım üyesi her birisi hakkını savunabilir olmalıdır. Tüzüğün takım tarafından kabul edilmesi, benimsenmesi, herkesçe biliniyor olması önemlidir. Hiyerarşi olan bir organizasyonda takım koçluğu yapılamaz. Liderin, antrenörün yani burada takıma ve sisteme bakış açısı önemlidir. Lider aynı zamanda takımla oldukça kaliteli zamanlar geçirebilmelidir. Daha güven inşa edememiş bir takım çerçevesinde çatışmayı bekleyemeyiz. Çatışma iyidir, olumludur ve desteklenmelidir. Ve dolayısıyla bu gerçekleşmeyince taahhüt altına giremez takım üyeleri. Bu da onların birbirini sorumlu tutamamasına, yani sen işte bunu yapmalıydın ama yapamadın gibi birbiriyle şeffaf iletişim kuramamasına, bundan bir sonraki aşama olan iş sonuçlarına kayıtsız kalmalarına sebep olur. Yani günün sonunda herkes aldığı paraya bakar. Paradoks yok sayılıyor takımda, bunu oldukça net görüyorum. Bu paradoks olan bir şeydir ve zaten burada paradoksa Ali Koç'un biraz tabiri caizse zorbalıkları yaratıyor. Dolayısıyla öğrenen takım olmasını da bu şekilde engelliyor sponsor olarak.